Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın hesabını hackleyeceğim. Ve arkadaşlar şu an yan odada arkadaşım var. Pet Simulator X oynayacağız. Ve bakalım nasıl olacak. Kamerayı gizliyorum. İçeride şu an. İçeride. Gördüğünüz gibi kamerayı kapatıyorum. Gizliyorum. Ne haber? Alp.
Efendim kanka. Ne oldu?
Kanka.
Ha?
Kanka biraz bir şeyler yapak.
Ha, ben su içmeye ineceğim şimdi.
Tamam. Hadi kanka.
Şuraya gideyim de salsın beni. Stampank'a falan gideyim. Sana gezip gezip duruyorum.
Gel. Ben burada oynuyorum. Arkadaşlar şu an tam bilgisayar elimde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunlar Sant diyorum ki Sant gördü bakın. Şöyle ekranı. Arkadaşlar çocukta gördüğünüz gibi bunlar var. Arkadaşlar diyorum ki 4 tane Santa Paws'u Rainbow yapsın. Sizce bence yapsın mı? Ben yapıyorum. Ben Desertlerin orada yani. Hemen şey yapıp gidelim. Arkadaşlar şu an hemen gösteriyorum.
Bir şey diyeceğim.
Kanka.
Ben yiyecek aldım.
Oo, kanka. Ben de hiç öylesine şey yapıyordum.
Oğlum ben Stampank'a gitmemiş miydim lan?
Kanka hiç gezesim dedim.
Lan ben Stampank'ta değil miydim? Ne yaptın lan?
Kanka şey yok muydu?
Kanka bana trade yazıyorlar ya. Psikopat trade falan diyorlar.
Kanka şey vardı aşağıda çok güzel.
Ben bunu aldım kanka, aşağıda takılacağım biraz telefon
Tamam. Arkadaşlar şu an zor kurtulduk. Şimdi hemen gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar size anlatıyorum. Adam çocuğu rainbow rainbow yap diyoruz. Yapmıyor çocuk. Hemen yapalım arkadaşlar. Şimdi ben hemen gireyim.
Arkadaşlar sizin şansınıza yapıyorum. Arkadaşlar hadi. Ok diyorum. Yes diyorum arkadaşlar. Yapıyorum. Arkadaşlar olmadı. Arkadaşlar. Şu an arkadaşım çok şanssız. Arkadaşlar şimdi çok şanssız. Biraz kutu açalım mı arkadaşlar? Ay. Arkadaşlar göstereyim hemen. Twitch Shop'a gidiyorum. Arkadaşlar hangi kutudan açayım sizce? Arkadaşlar şimdi bundan bir tane açıyorum. Arkadaşlar bu görüyorsunuz. Niye açılmadı arkadaşlar? Oo, epic çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz epic çıktı. Bir tane daha açıyorum. Açılıyor arkadaşlar. Oo arkadaşlar çok iyi. Hep bir tane daha epic çıktı. Arkadaşım çok şanslı galiba. Değil çıktı. Bir şey olmaz arkadaşlar. Şans bu. Arkadaşlar bir tane daha açtım. Aa arkadaşlar. Bu son arkadaşlar. Arkadaşlar yine epic çıktı. Bu da şimdi sizin şansınızı açıyorum. Hadi arkadaşlar kanalı like ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Arkadaşlar yine epic çıktı. Bir tane daha açalım. O zaman son 200 milyon yapacağım. Daha yapmayayım. Arkadaşlar yine epic çıktı. Şimdi onları şey yapalım. Golden.
Ne çekiyorsun?
Arkadaşlar şimdi sizlerle golden yapıyoruz. Hemen shop'a gidelim. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen yapalım iş. Hemen. Oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar da sizin şanslarınıza. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar sizin şansınız oldu. Arkadaşlar görüyorsunuz hem 84 milyonluk aldık ve 206 milyonluk var. Bunları yaptı. Bunlar geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakalım bunu yapacak mı arkadaşlar? İnşallah yapar. Bu da arkadaşım için ve sizin için tabi. Bu olmadı tabi. Şimdi arkadaşlar biraz ona şey yapalım. Gıcıklık yapalım arkadaşlar. Biraz daha açalım. Arkadaşlar şuradan bir çıkayım hemen. Efendim kanka.
Kanka parkta geziyoruz.
He?
Parkta geziyoruz.
Tamam. Arkadaşlar kanalı like olmayı, atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Görüşürüz.